Merhum Mele Selim Dağ hocamıza engin merhametiyle rahmet eylesin. Değerli kardeşlerim, merhum hocamızın vefatı hepimizin musibetidir. Merhum hocamızın vefatı hepimiz için ciddi bir kayıptır. Merhum hocamız Allah yolunda çokça hizmet etmiş, bu güzide tarikatın yetiştirdiği ilmiyle amil, takva sahibi, vefalı, Sadat-ı kirama karşı muhlis, tarikatın adabını yaşama ve yaşatmada gayretli bir alimdi. Hiç şüphesiz.